Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gözlerimizin nasıl algıladığını öğrenmek için bir aktivite yapacağız. Malzemelerimiz: cetvel, mavi ve kırmızı boya kalemleri, kurşun kalem, makas, bant ve iki tane kağıt. Etkinliğimize başlıyoruz. İlk olarak kağıdımıza kenarları iki santim olacak şekilde üç tane kare çiziyoruz. Şimdi de çizdiğimiz üç kareye keseceğiz. İkisini mavi, birini de kırmızıya boyayacağız. Karelerimizi boyadık, kestik. İki mavi, bir tane de kırmızı kare olacak şekilde boyadık. Şimdi ise kağıdımızı ilk önce ortadan katlayacağız. Ben kolaylık olsun diye baştan katlamıştım. Daha sonra da şu şekilde katlıyoruz. Kağıdımızı açabiliriz. Kağıdımızı şu şekilde koyuyoruz ve bantlıyoruz. Bant. Evet. İki kenarımızı da bantladık. Şimdi önceden boyadığımız karelerin kenarlarını bantlıyoruz. Ve kağıdımıza şu şekilde mavi karelerimizi yapıştırdık. Evet, ikinci mavi karemiz. Onu da diğer köşeye yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi kırmızı karemizi diğer tarafın orta tarafına yapıştırıyoruz.
Evet. Yapıştırma işlemimizi tamamladık. Şimdi bu kırmızı ve mavi kareleri algılayacağız. İlk olarak gözünüzün arası, yani burun kısmınızı bu orta kısma getirip sağ gözünüzü kırpın. İki tane mavi kare görüyorsunuz. Şimdi sağ gözünüzü açıp sol gözünüzü kırpın. Bir tane kırmızı kare görüyorsunuz. Şimdi ikisini de açın. Gerekirse şu şu gibi yapabilirsiniz. Evet. Şimdi e, kırmızı karemizi iki mavi karemizin ortasında gördük. Bunun e, bunun nedeni diğer bir gözümüz kırmızı kareyi, diğer gözümüz ma iki mavi kareyi gördü. İkisini de açı, açtığımızda e, kırmızı görüntüleri beynimize iletti. Bu yüzden kırmızı kare, karemizi mavi karelerimizin ortasında gördük. Her canlı bizim gibi aynı şekilde görmeyelim, görmeyebilir. Örneğin kediler. Kediler kırmızı rengi algılayamazlar. Fakat karanlıkta görebilirler. En küçük ışığı bile yakalayabilirler. Beyin iki görüntüyü birbiri üzerine yapıştırır. Kırmızı kareyi iki mavi karenin ortasında görmemizin sebebi budur. Bu görüntüyü biz binoküler görme deriz. Umarım etkinliğimizi beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.